Hava atmazdı. Kitaplıklarıyla plak koleksiyonları, sağcısı solcusu. Aydındı yani. Sağcı solcu gibi bile yani <laughs> o dönem diyelim bunlara da karşıyım ya ayrılmaya. Fenerbahçe Galatasaray'a nasıl karşıyım? Sağcı solcuya da karşıyım. Herkesin ideolojik bir bakış açısı olabilir. Demokraside bu tandanslara saygı duymak lazım. Sen kırmızıyı seversin, öteki beyazı sever kardeşim. Sen beyazı niye seviyorsun diyemezsin. Sen sağ bir iktidarı tutarsın, öteki solu tutar. Kimse kimseye niye onu tutuyorsun diyemez. Futbol takımları içinde, spor içinde bu aynı şeydir. Ama bu noktaya gelmek kolay değil. Birçok belki müzikten önce sayacağım kitabı okuması lazım bizim gençlerimizin, insanlarımızın. Ya bunun için sanatçı olmaya, müzisyen olmaya gerek yok. Bu biraz bir büyüğün, bir mihmendarın, bir yol gösterin, bir server'ın, orada bir server olacak. O yol gösterir. Bizim abilerimiz öyleydi çünkü. Onlar şimdi altmış iki altmış beş yaşında falan işte, o altmış sekiz kuşağı.
Ama yol göstermişler.
Evet. Onlar bize ki yani ben o dönem hatırlıyorum, bu söyleyeceğim ibare çok önemlidir. Lafız derler ya buna, Kitab-ı Mukaddes'te lafızlar vardır, açıklamalar. Yani anlayan anlar aslında, lafza gerek yok da. Ama herkes anlasın diye o da yetmemiş hadisler vardır mesela.